Elhamdülillahillezi et'amena ve sekana ve cealena müslimin. Amin.
Amin.
Amin. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun.
Çok güzel anlamı varmış.
Neden bugüne kadar sormadık ki?
Hakikaten ha.
Öğrendiniz mi?
Evet.
Evet.
Bakın çocuklar, Rabbimiz önce kainatı sonra dünyayı yarattı. Sonra da denizleri yarattı. Ve denizlerin içinde bin bir çeşit balık yarattı. İşte o balıklardan biri de bugün bizim soframızdaydı.
Evet. Hem de nefisti.
Ha? <laughs>
İşte o nefis balık yemeğini Rabbimize borçluyuz. Bu yüzden her şeyde olduğu gibi yemeklerde de ona bol bol hamd etmeliyiz.
Bu duayı bize öğretir misin Temel amca?
Elbette çocuklar.
Yaşasın!
Yaşasın!